Dostlar selam, videoya hoş geldiniz. Şimdi gidişat hakkında konuşacağım. Aslında bu bir duyuru videosu olacak. Şimdi son video için gerçekten teşekkür ederim. Doğruları konuşunca insanların hoşuna gittiğini gördüm. Bu da beni mutlu etti açıkçası. Şimdi gidişatımız nasıl olacak? Biraz bunun hakkında konuşalım. Çünkü o son videodan sonra yeni bir kitle geldi kanala. Şimdi sizden beklentim benim çektiğim o bütün playlistlerin hepsini izlemeniz. O playlistleri bitirdikten sonra, ki halihazırda bitirmiş de bir kanalın yarısı kitle olarak duruyor. DISCORD kanalında canlı yayınlara başlıyoruz. Bu canlı yayınların kayıtları alınacak ve YouTube'a yüklenecek aynı zamanda. Çünkü katılamayan arkadaşlar da olacak. Canlı yayına katılırsanız bunun avantajları ne? Bunun avantajları birebir sohbet şeklinde, etkileşimli bir şekilde canlı yayın kaydını tamamlayacağız. Peki canlı yayın bize ne kazandıracak? Benim gibi düşünmeyi öğreneceksiniz. Grafik başında oturduğum zaman ne yapıyorsam gün içerisinde, sabah kalktım diyelim, grafiğin başına oturdum ve ne yapıyorsam birebir bunu anlatacağım. Yani aslında konseptin dışında artık nasıl düşünmeniz gerektiğini öğreten bir yayın serisi olacak. Yayın serisi ne kadar sürer bilmiyorum ama kafamda topluluğun gerçekten bu konuyu artık benim gibi düşünebildiğini anladığım zaman o noktada kesip artık live market üzerinde canlı bir şekilde DISCORD kanalında da konuşmaya başlayacağız. Yani sürekli birebir etkileşimli bir şekilde sizden bir geri dönüş alacağım. Bunu düzelteceğim. Geri dönüş alacağım. Bunu düzelteceğim. Böyle böyle devam edeceğiz. Kafamdaki senaryo bu şekilde. Herkesin verim alacağını düşünüyorum. Herkesin bir şekilde artık market okuyabileceğini inanıyorum. Tabii ki her türlü konuyu da konuşacağız. Risk yönetimi olsun, psikoloji olsun vesaire. Bu konularda herhangi bir sıkıntı yok. Gereken neyse her şeyi detaylı detaylı işleye işleye en iyi seviyeye getirmeyi hedefliyorum dostlar. Bu bunun duyuru videosuydu. Yayınlara ne zaman başlıyoruz? Yayınlara ayın 1'inde, 1 Aralık Pazartesi günü. Bunun duyurusunu da Twitter'da, Telegram'da vesaire her yerde yaptım ama o afişte bir hata olmuş. Pazar günü yazıyor ama pazartesi başlayacağız. Yani 1 Aralık'ta yayınlarımız başlıyor dostlar. Saat 9'da dediğim gibi. Hepinizi bekliyorum. Umarım sizin için güzel bir süreç olur. Şunu söyleyeyim. Eğer ki benim bootcamp serimi, 3 tane bootcamp var bildiğiniz üzere. Bir footprint var, order flow var ve market profile var. Bu 3 seriyi bitirdikten sonra yayında anlattıklarımı anlayabileceksiniz. O yüzden bu bootcamp serisini izlemediyseniz kesinlikle gidip YouTube kanalıma izleyin ve bitirin. Ondan sonra yayına gelin. Yayında da daha detaylı kafanıza oturmayan kısımları vesaire her şeyi konuşacağımız bir konsept olacak. Başka ne söyleyecektim? Başka da bir şey yok dostlar. Evet, hepinizi pazartesi bekliyorum. Dediğim gibi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.